Asur İmparatorluğu, Bronz Çağı'nda Mezopotamya uygarlığının bir parçası olarak Aşur adlı bir şehir devleti olarak kuruldu. Ticaretteki başarıları sayesinde sınırlarını genişletmek için büyük kuşatmalar finanse edecek güce sahip oldular. Asurlular dünyanın ilk büyük ordusunu ve imparatorluğunu yarattı. Kuşatma savaşındaki üstün yetenekleri ve acımasızlıkları iki büyük özellikleriydi. Onlara direnenlere aşırı vahşet göstermek tipik bir Asur politikasıydı. Kral Asurbanipal'e isyan eden Sur şehri liderlerinin kaderi, Nemrut kentindeki bir tapınakta kayıtlıdır. Şehrin kapısına bir sütun inşa ettim ve sütunu isyan eden liderlerin derileriyle kapladım. Bazılarını sütunun içine gömdüm, bazılarını üzerine çaktım. Yine Kral Asurbanipal'ın Elamlılardan aldığı intikam hakkındaki sözleri tüyler ürperticiydi. Tanrıların meskeni, gizemlerin yuvasını, büyük kutsal şehir Susa'yı fethettim. Saraylarına girdim, altın ve gümüşün, mal ve servetin toplandığı hazinelerini açtım. Susa'nın zikkuratını yok ettim. Parlak bakır boynuzlarını parçaladım. Elam tapınaklarını yerle bir ettim. Onların tanrıları ve tanrıçalarını rüzgarlara savurdum. Eski ve yeni krallarının mezarlarını açtım. Onları ortalığa saçtım ve kemiklerini Asur diyarına taşıdım. İmparatorluğun her yerinde bu vahşi eylemleri gösteren yazıtlar bir uyarı olarak kullanıldı. Asuriler ve ordularına saygı duyulmasına ve korkulmasına rağmen tebaası neredeyse sürekli bir isyan halindeydi. Tarih kitaplarına katliamlardan zevk almalarıyla ünlenerek girdiler. Bir şehir devleti olarak başladılar. 1500 yıl süren acımasızca yaptıkları kuşatma politikasıyla Mısır, Mezopotamya, Küçük Asya'nın bazı kısımları ve Levant'ı kapsayan bir imparatorluk haline geldiler. Bu devasa toprak fetihleri Tiglat-Pileser tarafından kurulan ilk tam zamanlı ve zorunlu askerliğe dayalı profesyonel ordu sayesinde mümkün olmuştur. Kuşatma savaşı, piyade, süvari, demir silahlar, savaş arabaları, ikmal, iletişim ve bunların taktiksel kullanımı pratikte Asurlular tarafından icat edildi. Öncülük ettikleri askeri güçlerini demir yumrukla ve bir sürü imparatorluğu fethetmek ve yönetmek için kullandılar.